Ülkemizi küresel bir ekonomi üssü yapacak, Türkiye ekonomisi için yeni bir çağ başlatacak İstanbul Finans Merkezimizin açılışını gerçekleştirmenin heyecanı, mutluluğu, gururu içerisindeyiz. Ecdadımız, atalarımız İpek ve baharat yollarının tam kalbinde dünya ticaretinin merkezi olan Kapalı Çarşı'yı kurdular. Biz de onların torunları olarak Kapalı Çarşı ve Topkapı Sarayımızdan aldığımız ilhamla tam beş yüz elli yıl sonra yine dünya ticaretinin merkezi olacak bu büyük eseri insanlığa sunmanın, İstanbul'umuza sunmanın haklı mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Ben bu güzide eserle İstanbul'u finansın merkezi yapan, ekonomide Türkiye yüzyılını başlatan, tarihin akışını bir kez daha değiştiren Sayın Cumhurbaşkanımıza sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler, burada Emlak Konut Genel Müdürlüğümüzle, İller Bankamızla, yine Türkiye Varlık Fonumuzla birlikte üç milyon üç yüz seksen bin metrekare inşaat alanına sahip ve yatırım değerine baktığınızda bugün altmış beş milyar lirayı bulan İstanbul Finans Merkezimiz İstanbul'umuzu, ülkemizi dünyayla yarışır hale getirecek. Londra ve New York gibi finans merkezleriyle rekabet edebilir bir konuma taşıyacak. Tabii içerisinde ofis alanlarıyla, kongre merkeziyle ki Anadolu yakasında Sayın Cumhurbaşkanım iki bin yüz kişilik bir talimatlarınızla burada kongre salonu yapalım demiştiniz ve Anadolu yakamıza iki bin iki yüz kişilik, iki bin yüz kişilik düzeltiyorum, bir kongre merkezini kazandırıyoruz. Burada her türlü finans toplantılarının yapılacağı, her türlü seminerlerin, eğitimlerin verilebileceği bir finans merkezine İstanbul'umuz kavuşmuş olacak. Yine buraya gelen, çalışan yüz bin kişiye doğrudan hizmet veren finans sektörümüzde otoparklarımızla bölgedeki trafik sorununu da çözecek ki bu projeyi tasarlarken Ümraniye Kadıköy hattında bağlantı planladık ve orada da hemen finans merkezimin altında bir metro hattının inşası yürüyor. Altında yirmi altı bin beş yüz araç kapasiteli bir otoparkımız var. Yine E, tabii ki buradaki çalışanlarımızın, bölgemizin ihtiyaçlarını giderecek camisiyle, yeşil alanlarıyla, itfaiye binasıyla, okul alanlarıyla her türlü sosyal donatıyı da içinde barındırıyor. Yine finansın merkezinin tasarımında mimarlık ve mühendislik tarihimizin ve özellikle de Mimar Sinan'ın birçok formunu burada inşa sürecinde kullandık. Bir yanında Selçuklu desenleri, diğer yanında Osmanlı mimari çizgilerini bulunan ve bu iki etabın arasında da yükselen Türkiye, köklü Türkiye etabı ile Türk İslam medeniyetinin yine bilim, sanat ve gücüyle birleştirilen özgün niteliğini tüm dünyaya, ülkemize sunmanın gayreti içerisinde olduk. Tabii bu eserimizin tasarımda da bir yüzü Kapalı Çarşı'ya, Topkapı Sarayı'na, tarihi yarımadaya, batıya bakarken diğer yüzü de aslında Anadolu'muza, Ulu Cami'mize, kadim Anadolu'ya yani doğuya bakmaktadır. Ekonominin, finansın, ticaretin kalbi her detayı ince ince hesaplanmış ve bu detaylar üzerinde dokunuşlar yapılmış, özel tasarımcılarımızla çalışılmış ve tarihimizin, geleneklerimizin tüm desenleriyle bezenmiş bu mekanda İstanbul Finans Merkezi'nde inşallah finansımızın da kalbi atacaktır. Bu eserimizin kazandırılmasında büyük emekleri olan bakanlarımız Sayın Berat Albayrak'a, yine Sayın Lütfi Elvan'a, Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Nurettin Nebati'ye, Emlak Konut Genel Müdürlüğümüze, İller Bankamıza, Türkiye Varlık Fonumuza, Merkez Bankamıza, yine Halk, Vakıf, Ziraat Bankalarımıza, kamu bankalarımıza, B D D K'mıza, S P K'mıza, burada çalışan gece gündüz pandemi sürecinde dahi, salgın sürecinde dahi bir gün durmayan mimarlarımıza, mühendislerimize, işçi kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. İstanbul'umuz finansın merkezi oluyor. Ekonomide Türkiye yüzyılı başlıyor diyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.